Arkadaşlar merhaba. Üniversiteye başlamadan önce kesinlikle izlenmesi gereken videolardan birini çekeceğiz. Yani şunları anlatmayacağız. Hani hoca geldiğinde ayağa kalkmayın, çok fazla not tutmaya çalışmayın tarzında. Biraz daha gerçekçi, size fayda sağlayabilecek şeyler anlatacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, üniversitelisin artık. Bir üniversite şehri olan Eskişehir'den bütün üniversiteli kardeşlerimize selamlar. Hayatınızın en değerli ve hayatınızı en çok etkileyecek dönemine hoş geldiniz. Sizin için hazırlamış olduğumuz tavsiyelere geçelim. Faydasız boş şeylerle meşgul olmaktan uzak dur. Kitaplarla aranı iyi tut. Az da olsa devamlı okumaya gayret et. Belki de hayata atılmadan önceki son teneffüsün olacak. Hocalarınla irtibatta ol, diyalog kur. Sakın çekinme. Çok faydasını göreceksin. Dersler konusunda ciddiyetini korumaya çalış. En önemsiz gözüken derslerin bile sana katacağı bir şeyler vardır. Özellikle başka bir şehre gittiysen ilk yıllarda şehri tanımaya ve gezmeye çalış. Tarihi ve kültürel mekanlarını mutlaka gez. Son seneye bırakırsan pişman olabilirsin. İnsanların sana eğlence olarak sunduğu alkol ve eğlence mekanlarının sonu pişmanlık hikayeleriyle doludur. Helal dairesi keyfe kafidir. Harama girmeye lüzum yoktur. Bu konuda sana yardımcı olabilecek bir çevre belki de seni cennete taşıyan bir köprü olabilir. Bunu mutlaka aklından çıkarma. Sana bir şeyler katabilen Müslüman kardeşlerin olsun. Neden mi? Çünkü kimlerle oturup kalkıyorsan sen onların ortalaması kadarsın. Çünkü ahlak kokudan daha hızlı bulaşır. Şeytan sana hemen zina yap demez. Önce sana en küçük olayları bile masum gösterir. Bir bakışma, konuşma, mesajlaşma, bir takip isteği. Bu dönemde hayatına kalite ve değer katacak birçok insan ile tanışabilirsin. Bunlardan belki de en değerli olan eş adayınla de bu süreçte tanışabilirsin. Onun için kendini günahlardan uzak tut ve temiz kalmaya gayret et ki temiz bir eş nasip olsun. Böylesine fitnenin çok olduğu ve günahların çok rahat işlendiği bir ortamda Rabbimize sürekli dua et. Ve hazır olduğunda Rabbinden onu sana hayırla ve helal yolla göndermesini iste. Ve son olarak ya en verimli, en faydalı, en hayırla yad edebileceğin bir dönem olacak ya da en verimsiz, en faydasız, en pişmanlıkla anacağın bir dönem olacak. Evet, artık üniversitelisin. Unutma, bu diyar sadece sinema perdesinde yansıyan kısa bir film bizim için. Dünya için ahireti kaybetmeye değmez.